Ben Gulyabani.
Efendim bizden ne istiyorsunuz? Buyurun söyleyin, emrinizdeyiz.
Şimdi siz ikiniz şehirdeki herkesi bebeğe dönüştürün. İyi de efendim bu ne işe yarayacak? Soru sormayın, dediğimi yapın. Sonra devreye ben gireceğim.
Emredersiniz efendim, siz nasıl isterseniz.
Hadi başlayalım. Hazır mıyız Skibidi Tuvalet? Başlıyor muyuz?
Evet, her şey hazır. Bu şehirdeki herkes birazdan bebek olacak.
Hadi o zaman gidelim. Uçaktaki bütün iksiri her yere dağıtalım. Tamam, işte dökmeye başlıyorum.
Zengin bugün çok işimiz var. Önce iş yerine gideceğiz, sonra şantiyeye gideceğiz. Oho.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Fakir bugünlük ben ofiste durayım, sen git hadi be.
Allah Allah, ben ofiste durayım sen git. Ha, bu ses ne ya, uçak geçiyor.
Dök dök, aşağıda birileri var, dök.
Ha, bir şeyler oluyor ya, ne oluyor, saçma bir şeyler oluyor sanki.
Aa, hiçbir şey göremiyorum. Zengin iyi misin?
İyiyim fakir iyiyim ama boyumuz neden küçüldü bizim, küçücük olduk.
Biz bebek olduk zengin, direksiyon tutamıyorum. Zengin, zengin frene basamıyorum zengin, araba gidiyor zengin.
İmdat fakir, durdur şu arabayı, durdur.
Durduramıyorum zengin, ayağım frene değmiyor, durduramıyorum.
Hayır, aa.
Hop gel bakalım Arda, gel gel.
Oho hadi be oğlum hadi.
İşte orada da birileri var, onları da bebeğe döndürelim hemen.
Hadi oğlum alsana, hadi alsana, alamaz ki.
Eee sen çok kaşındın artık, gel lan buraya ha.
Arda kanka ne oldu bize?
Rüzgar kanka neden bebek gibi duruyorsun?
İyi de oğlum sen de bebek gibi duruyorsun.
Teslim ol pis hırsız, dön arkanı çabuk.
Komiserim ben hırsız değilim, yemin ederim.
Konuşma, dön arkanı diyorum sana, konuşma.
Çabuk arkanı dön diyoruz sana.
Tamam be tamam, dönüyorum. Ulan inşallah yok olursunuz ya, İnşallah yok olursunuz.
Ha, ne oldu bize?
Ana dualarım kabul oldu, şunlara bak ne oldu?
Kerem aşkım ne oldu bize böyle, ne oldu?
Şunlara bak, küçücük bebek oldular. Siz büyüyünce polis mi olacaksınız? Gel bakalım buraya, gel gel. Senin adın ne? Gel bakalım buraya. Adın ne senin?
Bırak kocamı bırak.
Bırak beni yoksa senin kafanı kırarım.
Allah Allah, nasıl kıracaksın, kır bakalım. Neyse artık özgürüm. Hadi görüşürüz, ben kaçtım.
Gel buraya gel, kaçma, gel buraya gel.
Hayır ya kaçtı. Kerem ne oldu bize?
Bilmiyorum, anlamadım, bir anda bebek olduk.
Öğretmenim şehirdeki herkes bebek oldu, siz niye olmadınız?
Gökyüzünden bir şeyler yağıyordu. Son anda saklandım ama yine boyum küçüldü.
Öğretmenim bakın, Arda ile Rüzgar da bebek olmuş.
Wow, bu nasıl olur, nasıl? Böyle olmaz. Sizleri eğiteceğim, tekrardan büyüteceğim.
Nasıl olacak öğretmenim, nasıl olacak?
Evet öğretmenim, eski halimize dönmek istiyoruz.
Öncelikle sucuklar, yürümeyi öğrenmeniz gerek. Kalkın ayağa, yürüyün derhal.
Aha, öğretmenim yürüyebiliyorum.
Ben de yürüyebilirim öğretmenim. Aa.
Arda kanka nasıl yürüyorsun ya, ben hep düşüyorum.
Hadi evlatlarım, yürüyün, büyüyün. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün hu hu.
Öğretmenim çok güzel bir ninni okudunuz.
Yok ya olmuyor, ben yürüyemiyorum, ben emekleyeceğim.
Ulan fakir, arabayı ne hale getirdin be?
He, ne oldu orada, kaza oldu.
Eyvah kaç zengin kaç, kaçalım kaç.
Ulan evimin duvarını ne hale getirdiniz? Gelin lan buraya, gelin.
Eyvah fakir, adam geliyor fakir, kaç kaç geliyor.
Şunlara bak şunlara. Ufacık bebeler araba kullanıp evime çarptılar. Ben size soracağım, gelin buraya, ödeyeceğiniz bunu.
Zengin zengin ben çok yoruldum.
Aha da yakaladım sizi, gelin bakalım buraya.
Abi bırak beni, çok midem bulanıyor.
Bana ne, evimin duvarını ödeyeceğiniz. Babanız nerede sizin?
Ulan bir eski halimize dönelim, ben bu adamın kafasını kıracağım.
Kime diyorum lan, babanız nerede?
Ü, ü, abi çok midem bulanıyor.
Bana ne lan, midem bulanıyorsa kus.
Abi emin misin? Bak benden günah gitti.
Fakir kus şunu yüzüne de kaçalım şuradan ya.
Ay bu yaramaz bebekler yüzüme kustu.
Kaç zengin kaç kaç, kurtulduk kaç.
Aferin lan fakir, aferin, iyi yaptın. Ulan araba gitti ama ya.
Ay ıı, bu ne böyle ya, bu ne, gelin buraya, kaçmayın. Evimin duvarının parasını ödeyeceğiniz, gelin buraya.
Kerem aşkım telefonu çalıyor.
Alo efendim. Telsiz mi? Ben karakolda unuttum onu. Ne? Neredesiniz? Tamam tamam geliyoruz.
Kerem ne olmuş aşkım?
Tamam olay yerine yakınız. Geliyoruz hemen. Tamam tamam. Görüşürüz orada. Hadi bay bay.
Kerem ne olmuş aşkım söylesene.
Yürü Aslı yürü. Çatışma var yürü.
Aşkım iyi de yürüyemiyorum ki.
Ya lafın gelişi işte ya. Emekle sen de emekle.
Bırakın silahları, teslim olun. Hadi lan siz bırakın peşimizi, alın lan size.
Bekleyin, birazdan Kerem komiser gelecek. Sizin icabınıza bakacak.
Aslı aşkım işte oralar, gel gel.
He Kerem komiser, Aslı polis, ne oldu size böyle?
Ya Süleyman boş ver şimdi, sen boş ver.
Evet ne oluyor anlat hadi.
He, Kerem komiser sizi ciddiye alamıyorum efendim.
Oğlum beni sinirlendirme, ver lan silahı ver.
Efendim yani küçük bebelere silah verilmez ama alın bakalım, siz komisersiniz.
Bak hala espri yapıyor. Çekilin şuradan çekilin, koruyun beni, arkalarından dolaşacağım.
Yaklaşmayın dedik size, yaklaşmayın. Aslı polis ne oldu size efendim ya?
Bilmiyoruz, bir anda bebeğe dönüştük, anlamadık biz de.
İşte başardım, şimdi arkalarından dolaşacağım. Ulan bu silah da çok ağırmış be. Hadi Kerem yürü Kerem, yapabilirsin Kerem, hadi sen bebek olsan da yapabilirsin bunu.
Bırakın diyorum silahları, teslim olun, bakın Kerem komiser geldi. Ulan Kerem komiser gelse ne olacak, ufacık bebek o. İndirin şunların hepsini, indirin.
Gelin buraya, ben size şimdi gösteririm.
Ana bu bebe nereden çıktı la?
Gel buraya gel, ben sana göstereyim şimdi, al sana.
Ah!
Al sana, sıra sende.
Ah! Ulan ufacık bebe hepimizi gebertti.
Bebeğe dönüşmüş olsam da hala Kerem komiserim ben.
Ana Kerem komisere bak, hepsinin icabına baktı. Ulan bebek kötü mafyaların hepsinin işini bitirdi, şuna bak.
Kerem aferin sana aşkım, aferin sana.
Kerem komiser efendim helal olsun size ya. Ben sizin gibi polis görmedim hayatımda. Alın size süt verem. Vallahi helal olsun ya.
Ya ne sandınız, Kerem komiserim ben.
Yarasın Kerem komiserime. İç Kerem komiser iç.
Ee, şey ben de acıktım da bana da
Misiniz?
Tabi aslı polis, tabi sana da verelim. Sizin sayenizde bu mafyaların icabına baktık.
Zengin gel gel ofise gidelim gel.
Çocuklar var mı bir durum?
Ee, zengin bey, fakir bey.
Nasıl bebek oldunuz diye bir soru sorarsanız bana sizi kovarım.
Yok efendim yok, çok tatlı olmuşsunuz ya, buyurun hadi geçin içeri.
Fakir benim karnım acıktı. Abur cubur falan söyleyelim çocuklara getirsinler.
Olur zengin olur. İsmail buraya bak.
Buyurun patronların patronları zengin fakir, geldim efendim.
Gel İsmail gel gel. Git bize marketten bir sürü abur cubur al hadi.
Aynen İsmail koş hadi al gel hemen.
Emredersiniz efendim, hemen alıp geliyorum.
Of canım nasıl çikolata çekti. Gelsin de bir an önce yiyelim.
Fakir biz ne zaman eski halimize döneceğiz ne zaman?
Aha İsmail geliyor galiba, patronlara haber verelim. Sen burada dur, ben haber veriyorum. Zengin bey, fakir bey, bir kasa dolusu çikolata aldım, yeter herhalde size. Gel İsmail gel, park et şuraya, açalım şu kasayı. Açalım şu kasayı, bakalım ne almışsın bakalım. Oğlum bunları kim yiyecek?
Biz yiyeceğiz tabii ki de, çekelim bakalım. Zengin şunlara bak şunlara bak, atla hadi atla.
Of çekil çekil geliyorum of şunlara bak nasıl canım çekti şimdi.
Yiyin efendim yiyin, yarasın, büyürsünüz belki.
Of Cheetos, çikolata, kola, Oreo her şey var her şey. Arkadaşlar siz en çok hangisini seviyorsunuz yorumlarda yazın.
Vallahi ben hepsini seviyorum hepsini yiyeceğim şimdi hepsini yiyeceğim gel bakalım buraya gel.
Ana bir kasa dolusu abur cubur, biz de yıkla biraz, bize de verin. Hop dur, nereye? Ben ne çitosu yiyeceğim, çekilsene, babanın malı mı? Lan yürü, onlar bizim patronun, yürü. Hadi görmeyeceğim seni bir daha burada.
Of zengin çok güzel çok güzel.
Evet ya çok güzel.
Çocuklar beslenmenizi yaparken bu soruyu bilin, tamam mı? Üç kere yedi kaç eder bilin. Siz de yorumlarda yazın çocuklar.
Öğretmenim süt çok güzel ya.
Evet evet çok güzel.
Aferin, için büyüyün.
Öğretmenim benimki bitti.
Aa, ulan kafama ne atıyorsun, ben sana gösteririm şimdi Rüzgar.
Aa kafam ne vuruyorsun ben ne vuruyorsun?
Baldi rüzgara vurdun saldırın en altta kalanın canı çıksın atlayın.
Wow, ne oluyor, durun çekilin.
Oo, ben de atlayacağım, ben de geliyorum Rüzgar, geliyorum.
Çekilin ulan üstümden bebeler, çekilin. Wow, kime diyorum çekilin.
Hı, eski halimize döndük.
Oh be tekrardan büyüdük.
Ben de tekrardan büyüdüm, şimdi ne yapacaksınız? Ben sizin kafanızı kırmaz mıyım şimdi?
Anneciğim kaçın arkadaşlar, kaçın.
Rüzgar kalk kanka kalk kalk.
Gelin buraya gelin, kaçmayın, kemiklerinizi kıracağım, gelin buraya.
Öğretmenim üç kere yedi yedi yüz yetmiş yedi mi eder acaba? Bence yedi yüz yetmiş yedi eder. bir yedi, iki yedi, üç yedi yan yana koyduğumuzda yedi yüz yetmiş yedi.
Baldi geliyor kaçın arkadaşlar kaçın Baldi geliyor.
Anneciğim beni de bekleyin beni de. Kemal aşkım film çok güzel.
Ama korkunç ya çok korkunç bir film bu.
Aa, geliyor geliyor.
Hayır dur dur, gitme oraya, gitme oraya.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Şuna bak ya, ne yapıyor?
Bu sesler ne ya? Nereden geliyor bu sesler?
Bilmiyorum ki ya, televizyon mu bozuluyor?
Aşkım ne oluyor? Televizyona bir şeyler olmaya başladı aşkım, ne oluyor?
Ha, tövbe tövbe, ne oluyor bu televizyona böyle?
Kapat aşkım şu televizyonu, kapat.
Allah Allah, ne oldu bu televizyona durduk yere ya? Ulan yeni aldım bile, o kadar para verdim, çalışsana ulan çalış. Yok yok, bozuldu galiba, filmde yarıda kaldı.
Aşkım boş ver, kurcalama, elektrik falan çarpar şimdi.
Bir şey olmaz bir şey olmaz, vurunca çalışır belki. Çalış ulan çalış, hadi çalış. Ulan o kadar para verdim, ben yarın gösteririm size.
Aşkım boş ver, yarın devam ederiz filme.
Ha, ne oluyor?
Hı, ne oluyor? Ay o da ne öyle? İmdat, yardım edin. Kemal kurtar aşkım beni.
Merhaba Kemal, nasılsın?
Ha, ne oldu bu televizyona? Sen kimsin? Ne oluyor? Bırak beni, imdat!
Kemal, seninle iyi bir ikili olacağız.
Hı, ne ikilisi be, ne diyorsun? Bırak beni!
Bu ne böyle ya? Ne oldu bu televizyona?
Hı, hareket edemiyorum, bırak beni, ne istiyorsun benden?
Birlikte çok güçlü olacağız Kemal, çok güçlü. Gel bakalım buraya.
Ha, hayır! Hı, ne oldu bana? Ne oldu bana? Burası neresi böyle? Neredeyim ben? Kendimi çok güçlü hissediyorum.
Hı, Kemal, Kemal'e bir şey yaptı.
Ha ha ha, artık çok güçlüyüm. Bu şehri mahvedeceğim.
Hı, Kemal ne oluyor? Kemal yardım et.
Ha? Sen de kimsin? Gel bakalım buraya.
Kemal dur aşkım, yapma, benim Ceren dur.
Eee ne aşk mı be? Al sana.
Aa, Kemal aşkım.
Ha ha ha, işte şimdi başlıyoruz. Kerem neredesin? Abin geliyor. Ha ha ha.
Kemal, Kemal dur aşkım dur. Kemal kendine değilsin. Aa.
Artık çok güçlüyüm. Kimse benim karşımda duramaz. Ha ha ha.
Kimse yok mu? <laughs> Biri yardım etsin. Kerem komiser. Lütfen yardım edin.
Kerem komiser, abinizin evinden ihbar geldi, sesler varmış.
Allah Allah, bir şey mi oldu abime? Abicim biz geldik abicim.
Kerem aşkım evin kapısı kırık.
Ulan kesin hırsız falan girdi ha.
Ha? Ceren? Ceren iyi misin Ceren?
Ne olmuş burada böyle Ceren? Ceren beni duyuyor musun, iyi misin?
Çocuklar çabuk etrafa bakın, abimi bulun çabuk çabuk.
Emredersin Kerem komiser, hemen bakıyoruz. Kemal abi, Kemal abi neredesin Kemal abi? Ne Kemal oğlum, Kemal Kemal. Ya ne bileyim, kafam karıştı, korktum.
Kerem aşkım Ceren'in durumu çok kötü, ona ilk yardım yapacağım ben. Ambulansa haber verin çabuk. Merak etme Ceren, kurtulacaksın, merak Etme.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Bunu yapan kişiyi bulacağım ve gününü göstereceğim ona.
Hop bir, iki, üç. Merak etme Ceren, kurtulacaksın, merak etme.
Devam et aşkım, devam et.
Hadi Ceren, hadi Ceren kendine gel, hadi Ceren, hadi Ceren lütfen kendine gel. <laughs> Yardım edin.
Ceren, Ceren iyi misin?
Ceren, Ceren kendine geldin. <laughs> Kemal, Kemal'i kurtarın.
Efendim Kemal Memal bir şeyler diyor.
Ceren, Kemal'e ne oldu? Ceren, Kemal'e ne oldu?
<laughs> Kemal. <laughs> Tamam Ceren tamam konuşma. Ambulans geliyor, konuşma.
Eh, Kerem hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu şimdi? Aa, fakirlerin ev değil mi burası?
Ya fakir böyle saçma film mi olur? Kapat şunu ya.
Ya babacım karışma, ne güzel işte.
Ya zengin ben ne yapayım, çocuklar istiyor. Uy, şu yaratığa bak, çok korkunç.
Ay kapatın şu saçma filmi be.
Merhaba fakir ailesi, ben geldim. Sürpriz.
Ha? Ne oluyor bu sesler, ne oluyor?
Aa, eviniz çok güzelmiş, çok beğendim.
Ha, ne oluyor be, ne oluyor, sen kimsin, ne oluyor?
Anneciğim babacığım bu ne böyle?
Sen kimsin lan, ne yapıyorsun evimize? Çocuklar kaçın kaçın çocuklar kaçın.
Barbie Barbie gördüm, o neydi öyle anneciğim?
Arda Rüzgar kaçın çocuklar kaçın.
Beni tanımadınız galiba, ben Kemal, geliyorum.
He, Arda kaç kanka kaç.
Aa, kaçmayın ama biraz eğlenelim.
Dur yapma, defol git evimizden, ne istiyorsun bizden?
Kerem'i arıyorum, kardeşimi nerede?
Televizyon kafa abi, Allah çarpsın bilmiyoruz, vallahi bilmiyoruz.
Size Kerem nerede dedim.
Ya bize ne soruyorsun, biz nereden bilelim, senin kardeşin.
Bir daha hayatım boyunca televizyon izlemeyeceğim, şuna bakın.
Çocuklar bir daha sormayacağım. Kerem nerede? Çabuk cevap verin.
Abi bilmiyoruz, Allah çarpsın bilmiyoruz dedik ya, Allah Allah, git telefonla ara bir şey yap, biz ne yapalım?
Eee sizin ben şimdi var ya.
Arda kanka çok korkuyorum çok.
Gel bakalım gel, ben sana şimdi gösteririm. Hop hop geri bas lan, geri bas.
Aa, erkeğe bak, bana meydan okuyor.
Yaklaşma sakın, yoksa televizyonlarını parçalarım, geri bas.
Parçala fakir amca parçala.
Vay vay vay, eğlence çıktı bana, canım sıkılıyordu.
Eğlence mi? Al sana eğlence o zaman, ben sana şimdi gösteririm.
Ah hayır.
Bir tane daha istiyor musun? Gel hadi gel.
Ee, sen çok oldun ama fakir.
Hop al sana.
Patlat fakir amca, bütün televizyonlarını patlat.
Oh be, iyi oldu sana, iyi oldu.
Ah fakir, seninle sonra görüşeceğiz.
Yürü lan yürü, anca gidersin yürü.
Bunun bedelini canınla ödeyeceksin fakir, canınla.
Çocuklar iyisiniz değil mi? Bu iğrenç yaratık size bir şey yapmadı değil mi?
Yok fakir amca iyiyiz. Arda biraz korktu ama. Vallahi ben hiç korkmadım. Arda çok korkak çıktı.
İyisiniz çocuklar, iyisiniz, gelin hadi gelin. <laughs> Ya babacım evimizi mahvetti. Boş ver oğlum evi şimdi, size bir şey olmadı ya.
Fakir, fakir nerede o, nerede o? İyisiniz değil mi fakir, iyisiniz, kaçtı mı o?
Haha iyiyiz zengin iyiyiz. Kaçtı o televizyon kafa, kaçtı.
Hayır ya, evi ne hale getirmiş, ne hale getirmiş evimi, ben ne yapacağım şimdi? Rüzgar oğlum iyisin değil mi? İyiyim anneciğim iyiyim. Arda'ya bir şey olacak diye çok korktum.
Ya Rüzgar yeter ya, hava atıp durma, altına işeyecektin az önce.
Fakir sen durdurmasaydın onu, ben ona yapacağım biliyordum.
<laughs> Ne yapacaktın zengin, onu görür görmez kaçtın be.
Ne kaçacağım oğlum, saçmalama, ben taktik geliştiriyordum.
Eh, çok yaralıyım, ne yapacağım? O fakir bozdu her şeyi. İki tane kafamı kaybettim.
Arkadaşlar yürüyün, televizyon kafanın başı dertte.
Ah, ölüyorum galiba, çok kötüyüm.
He sen kimsin? Televizyon kafaya ne oldu?
Ah, biz televizyon kafayla birleştik.
Durumu çok kötü, onu kurtaralım. O da bizim ekibimize katılırsa çok güçlü oluruz.
Merak etme televizyon kafa, kurtulacaksın. Gel buraya, al şunu iç hadi gel, al şunu iç.
Ha? Bu da ne böyle, içeyim?
İç iç, merak etme hemen iyileşirsin.
Ha, ne oluyor ha? İşte eskisinden daha güçlüyüm.
Güçlüyüm değil, güçlüyüz. Artık bir takımız.
Evet, o fakire, Kerem hepsine gününü göstereceğiz. Bizim asıl düşmanımız bu tuvalet kafaydı ama artık barıştık. Asıl düşmanımız fakirler.
Fakir, Kerem, zengin hepsinin işini bitirelim hepsinin.
Kerem aşkım ambulans nerede kaldı ya?
Koş Mehmet koş, yaralı burada, koş koş.
Kardeşim siz neredesiniz ya? Yarım saat oldu.
Kerem komiser efendim trafiğe takıldık ya.
Gece gece ne trafiği be, hadi götürün şu hastayı.
Hadi Mehmet dön Mehmet, gel buraya gel gel. Bir, iki, üç alalım hadi.
Biz ilk yardım yaptık, kendine geldi ama durumu çok kötü.
Sen merak etme Kerem komiser, biz onu iyi edeceğiz, merak etme.
Alo efendim fakir ne oldu? Ne? Tamam hemen geliyoruz. Aslı koş aşkım koş koş.
Gel Mehmet, hadi Mehmet, yavaş yavaş yürüyorsun, hasta ölecek Mehmet, gel şöyle koyalım şu hastayı şöyle, gel gel biraz daha gel.
Aslı atla aşkım atla atla. Şehirde çok kötü şeyler oluyor, çok kötü şeyler oluyor.
Ne oluyor Kerem, ne oluyor, söyle hadi ne oluyor?
Biri fakirlerin eve de saldırmış, oraya gidiyorum.
Hadi bir Kerem komiser nerede kaldın ya?
İşte geldik, fakirler orada.
Aha fakir işte geldiler.
Fakir fakir iyi misiniz? Ne oldu burada? Bu evin haline böyle.
Kerem komiser kardeşin Kemal.
Ne? Kemal'i mi gördünüz? Ne olmuş Kemal'e?
Çok kötü şeyler oldu Kerem komiser, çok kötü şeyler oldu.
Çatlatmayın insanı be, ne oldu söyleyin, Kemal iyi mi?
Kerem komiser kardeşin Kemal.
Fakir söyleyeceksen söyle yoksa kötü olacak bak.
Ya nasıl söylenir bilmiyorum. Kardeşin Kemal televizyon kafa olmuş.
Ya zengin fakir benimle alay etmeyin. Vallahi döverim sizi ha.
Vay vay vay, demek buradasınız ha? Bakın sizi kiminle tanıştıracağım Kemal.
Buyurun benim.
Ulan senin televizyonlarını yeni patlatmıştım ben, yine mi çıktılar?
Kemal abi ne oldu sana böyle?
Kemal artık bizle kardeş.
Artık karşımızda hiç şansınız yok.
Sizi bir kere yendik, yine yenebiliriz.
Hayır bence yenemeyiz, Kemal çok güçlü.
Arkadaşlar biz bu iğrenç skibidi tuvalet çetesini yenebilir miyiz? Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Abim nasıl televizyon kafaya dönüştü onu da yorumlarda yazın arkadaşlar.
E yeter susun. Size bir gün müddet, şehri terk edin.
Yoksa ne olur biliyorsunuz mu? Neyse sürprizi kaçmasın.
Ne yapacağız biz, ne yapacağız ya? Arkadaşlar bize taktik verin lütfen. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayanların yorumları gözükmüyor.
Aynen öyle arkadaşlar, fakir doğru söylüyor.
Yapacak bir şey yok. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.